Herkese merhaba. Elmalı tart tarifiyle yeniden karşınızdayım. Bunun için gerekli olan malzemeler iki yüz elli gram tereyağı, yarım çay bardağı sıvı yağ, iki yemek kaşığı yoğurt, bir su bardağı şeker, vanilya, kabartma tozu, aldığı kadar un. Elmalarımı bir kabın içine alıyorum. Rendelediğim elmalarımı bir çay bardağı kadar şeker, tatlı, bir tatlı kaşığı kadar da tarçınımı ilave edip kavuruyorum. Onlar kavrulurken ben tart hamurum için işe koyuldum. Bunun için tereyağımı, sıvı yağımı, yoğurdumu, şekerimi, vanilyamı ve unumu bir kaba alıp yoğurmaya başlıyorum. Gördüğünüz gibi. İlk önce katı yağımı yumuşatıyorum. Ondan sonra unumu eklemeye başlayacağım. Göz kararı ekliyorum unumu. Yaklaşık dört beş e, su bardağı kadar un ekledim. İyice yoğuruyorum. Böyle yumuşak kulak memesi kıvamında bir hamur elde edeceğim. Kurabiye hamuru olacak. Evet, tart kalıbıma al-, alıyorum hamurumu. Ve kavurduğum elma harcımı hamurumun üzerine döküyorum. Elmalarım, elmalı tartımı yüz seksen derecelik fırında kırk dakika kırk beş dakika kadar pişiriyorum. Şimdiden herkese afiyet olsun.